Her şey işte bu cümleyle başlıyor. Ne olacak şimdi ha? Bu sadece bir soru değil farkındaysanız, bu bir meydan okuma. Daha ilk andan itibaren Otomatik Portakal'ın dünyasının ne kadar huzursuz ve kavgacı bir yer olacağının sinyalini alıyoruz. Ve işte bu dünyanın merkezindeki kişi, bu Alex. Hazırlanın çünkü şimdi bir akşamlığına onun zihninin misafiri olacağız. Bize kendi çarpık duasında rehberlik edecek, her şeyi onun gözünden göreceğiz. Peki, her şey nerede başlıyor? İşte burası, Korova Süt Barı. Alex ve üç kankası Pete, Georgie ve Dim'in gecelerini planladıkları oldukça tuhaf bir mekan. Dışarısı buz gibi bir kış akşamı, içeride ise birazdan kopacak fırtınanın hazırlıkları yapılıyor. Şimdi bu barda normal bir şey içilmiyor tabii. Menüde katkılı süt var. Yani bildiğiniz süte çeşitli uyuşturucular katıyorlar. Bu içecek adeta onların şiddet yakıtı. Özellikle de bıçaklı sütü seçmeleri gecenin ne kadar vahşi geçeceğinin ilk habercisi gibi. Gelelim kıyafetlerine. Ki bu başlı başına bir olay. Bu sadece bir moda akımı değil. Bildiğiniz üniforma, bir kimlik, bir aidiyet sembolü ve dikkat ederseniz her bir parçası sanki şiddete hizmet etmek için özel olarak tasarlanmış gibi duruyor. Peki, hazırlıklar tamam, üniformalar giyildi. Sırada ne var? Sırada Alex ve çetesinin o geceyi nasıl bir sanat eserine çevirdiğini görmek var. Onlar için bu şehir bir tuval, şiddet ise kullandıkları boyanın ta kendisi. İşte o gecenin iş listesi. Gördüğünüz gibi şiddetin dozu adım adım artıyor. Önce savunmasız bir yaşlı adam, sonra bir dükkan, ardından rakip çeteyle kanlı bir kavga ve son olarak da korkunç bir ev baskını. Bu rastgele bir kaos değil, aksine gittikçe daha da acımasızlaşan, planlı bir vahşet sarmalı. Peki Alex tüm bunlardan sonra ne düşünüyor? İşte bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Pişmanlık mı? Zerre kadar yok. Onun için bütün bunlar daha gecenin başlangıcı, sadece bir ısınma turu. Ve geldik en ironik, en ilginç anlardan birine. Çete, evini bastıkları yazarın Otomatik Portakal adlı el yazmasını bulup paramparça ediyor. Farkında bile değiller ama aslında içinde bulundukları hikayenin ta kendisini yok ediyorlar. Şiddetin sanata ve düşünceye ne kadar kör olduğunun müthiş bir sembolü bu an. Ama sanmayın ki bu şiddet sadece dışarıya yönelik. Çok geçmeden çetenin kendi içinde de ciddi çatırdamalar başlıyor. Tekrar Korova'dalar ve bir kadın opera söylemeye başlıyor. İşte bu an, her şeyi değiştirecek o tetikleyici an. Alex gibi bir karakterin bu müzikten, bu güzellikten derinden etkilenmesi. Hikayedeki ilk büyük çatlağı yaratıyor. Fakat çetenin kaba saba üyesi Dim, şarkıcıyla dalga geçmeye başlıyor. İşte Alex'in sigortaları tam da burada atıyor. Düşünün, her türlü vahşeti yapmaktan çekinmeyen Alex, sanata yapılan bu saygısızlığa dayanamıyor. Ne kadar tuhaf bir ahlak anlayışı, değil mi?
Ve o an çete içindeki güç mücadelesi tamamen su yüzüne çıkıyor. Alex için mesele disiplin ve liderlik, ben liderim, benim kurallarım geçerli diyor. Ama diğerleri biz kanka değil miydik diyerek ona karşı çıkıyor. İşte bu an grubun sonunun başlangıcı oluyor. Bu olay bizi Alex'in karakterinin en karmaşık, en çelişkili noktasına getiriyor. Müzik ve kargaşa arasındaki o tuhaf bağ. Yani asıl olay, Alex'in içinde o inanılmaz güzellik hissiyle canavarca şiddet arzusunun nasıl bir araya geldiğini anlamak. Çeteyle işi bittiğinde Alex odasına çekilir ve kendini müziğe bırakır. Onun için bu an tam bir trans hali. Cennette gibiydim diyor. Müzik onun için bir uyuşturucu, bir sığınak ve en korkuncu da bir ilham kaynağı. Peki, onun cennet dediği yerde neler oluyor? İşte en korkutucu kısım da bu. O muhteşem müzik eşliğinde hayal ettiği şeyler, surat ezmek, çığlık atan kadınları dövmek. Müzik onu sakinleştirmiyor. Tam tersi, şiddet fantazilerini daha da görkemli, daha estetik bir hale getiriyor. Tüm bu şiddet ve müzik döngüsü bizi hikayenin felsefi merkezine taşıyor. Yani iyilik ve kötülük meselesine. Bir gün ıslah evi danışmanı kapısını çalıyor ve onu uyarıyor. Ayağını denk al. İşte bu ziyaret, bu otorite tehdidi Alex'i kendi kendine felsefe yapmaya itiyor. Toplumun onu anlamadığını düşünüyor ve kendi eylemlerini aklınca meşrulaştırmaya çalışıyor. Ve sonunda vardığı nokta işte bu cümle. Her şeyin özeti bu aslında. Karmaşık felsefeler yok, toplumsal bahaneler yok. Sadece tek bir sebep var. Hoşuna gidiyor. Bu, kötülüğün en saf, en basit ve belki de en korkutucu hali. İşte bütün bu analiz bizi kitabın tam kalbine, o en rahatsız edici soruya getiriyor. Bir insan bile isteye sadece zevk aldığı için kötü olmayı seçiyorsa bu onun en temel hakkı mıdır? Seçim özgürlüğü dediğimiz şey kötülüğü seçme özgürlüğünü de kapsar mı? İşte bu soruyla sizi baş başa bırakıyoruz.